Nedim Bey merhaba.
Merhaba.
E, hakkınız olduğunu iddia ettiğiniz TOKİ evlerinden yararlanamadınız. Ardından e, özürlülük maaşınıza el konuldu. Şu anki durumunuz nedir? Maaşınızı geri alabildiniz mi? Bu süreçten bize bahsederseniz.
Şu an maaşımı henüz alamadım. Bir de bakım maaşı alıyordum ben özürlük hak olmama rağmen bakıma muhtaç diye. Hani görme engelim var. Böbrek nakli ve pankreas nakli oldum. Ee, ilaç kullanıyorum işte. Hep bir işin neslinde sosyal hayatımı sürdürebiliyorum. Hani bunu gittiğimde yasal olarak benim hakkım. Yasal belgelere göre de hakkım. Hani yasal belgeler esastır. Hani bu kadar bilgiye sahip olmam da Dünya Engelliler Derneği'nde yönetimde çalışıyoruz. Hani akla mantıken uygun birisi olduğumu zannediyorum. Hani okuyorum dışarıdan da. Geliştirmek adına bir şeyler yapıyorum. Ama bana burada kesinlikle beş beşe gelmesinden dolayı birinin kasıtlı hareket yaptığını zannediyorum. Yani zannediyorum ki hani bu benim, bu derler ki işte dışarıdan gören hani psikolojik durumu belki böyle dediriyor. Ama kesinlikle bu deyimlerle ilgili değil. Ben bundan yüzde yüz eminim ki bana karşı bir kasıtlı hareket var. Birilerinin eli var bu işte. Yani bana kasıt yapılıyor.
Peki neden?
Sosyal devlet, sosyal devlet demek özürlüsüne garibanına sahip çıkan devlettir.
Evet.
Devletin yasası her kişiye eşit olduğu gibi bana da eşittir. Benim hakkımı alamama rağmen gidip hakkımı savunduğumda işte kızıyorum gibi tuhaf tuhaf hareketler yapıyorlar. Ha, kızıyormuşlar da kızarmış da öyle dememem gerekiyormuş da.
Kızıyorlar size.
Yani kızsan ne olur, kızmasan ne olur? De vatandaş geldiğinde.
Peki maaşınızı alabilecek misiniz?
Yani şu an de, dilekçemi yazıyorum şey mi ama bu kadar bir özürlüyle uğraşılması sosyal devlet anlayışına, sosyal devlete yakışmayan bir durum. Anlıyor musunuz? Hani ben mağdur oluyorum, başkaları da mağdur olmasın. Hani bu konuyu gerekli savcılığa da taşıyacağım. Hani adli makamlara da ileteceğim.
Şu an yetkili olarak nereye danıştınız?
İdari yetkililere de bildirdiğimde işte bizim arkadaşlarımız iyi işleri yapıyorlar da iş yapıyor da kardeşim yasal belgeye göre niye iş yapıyor?
Hı hı.
Duyuma göre hareket ediyor. Sen savcılık makamı mısın?
Evet.
Yani devletin kurumu.
Ya tabii ki de bir araştırma vardır.
Yani araştırma var ama kişilerin vermediği beyanlara göre kendileri beyan veriyorlar. Diyor ki seni ihbar eden birisi var işte ben bakıyorum gibisinden. Diyorum kim bu? Duyuma göre hareket ediyor. Gidip asıl olan maaşın kesilmesi söz konusu.
Hmm.
Benim mağduriyetimde hala mağduriyetim devam ediyor. İşte ancak ne olur? Benim şikayet ediyor etmem lazım ki hani bana bakılmıyor. Veyahut da bakan kişi şikayet etmesi gerekiyor ben bakmıyorum gibisinden. Beyan vermesi gerekiyor.
Peki Nedim Bey, e, yetkililere sesinizi duyurdunuz diye biliyoruz.
Gittim hakkımı.
Nerelere gittiniz mesela?
Bu komisyona inceleyen kişilere gittim. Müdür bey yoktu. Öğleye kadar bekledim gelmedi.
Evet. Hı hı.
Zaten çoğu zaman yerlerinde olmuyorlar. İşte vali yardımcısına da evet, aynen anlattım konuyu. İşte nasıl bir tepki verdi?
Nasıl bir tepki verdi?
Sert tepki verdi. Sert tepki verdi. İşte diyor ki devletin yasası çöpe atılacak parası yok. Devletin çöpe atılacak parası yok. Devlet garibanın özürlüsüne sahip çıkma zorunda. Yani bunlar bir takım savunmalar, ceketler bulmuşlar. Kendilerine uydurup gidiyorlar. Minareyi çalmadan kılıf uyduruyorlar.
Hı.
Bu kesinlikle devletin suçu değil, birkaç marifetli memurun suçu.
Bu devletin suçu falan değil. Ben gerek siyasetle uğraşıyorum, gerek dernekte çalışıyorum. Hani aktifim. Bir konu bir şeyde kesildiğinden hani ben kimseye yalakalık yapmıyorum. Hakkını istiyorum, girip söke söke de alırım. Yasal hakkımsa benim. E, yalakalık yapmıyorum. Sırf ondan kaybettiğimi zannediyorum yani.
Anladım.
Yapmam da hiç vermesin. Ya beni öldürecek diye o da Allah'a borçluyum. Ancak onu yapabilirim. Yani
Peki Nedim Bey, açıklamalarınız için teşekkür ederiz.
ben teşekkür ederim.